Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz arkadaşlar zarf. Diğeri de arkadaşlar belirteç. Bu konu arkadaşlar Ö S Y M'de her yıl bir tane soru gelmektedir veya iki tane. Sözcük türleri çatısı altında gelmektedir. İsim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem olarak. Zarflar da arkadaşlar en çok karıştıracak olduğumuz nokta sıfatlardan ayırt etmemiz. Sıfatlar arkadaşlar ismi nitelerken zarflarımız ise fiili nitelemektedir. Eğer bir sözcük fiili niteleyip ve fiilin önüne geldiyse biz bunun adına ne diyoruz arkadaşlar? Zarf diyoruz. Zarflar kendi içinde beşe ayrılıyor. Durum zarfı, yer yön zarfı, zaman zarfı, miktar zarfı, soru zarfı olmak üzere arkadaşlar. Peki durum zarfından başlayalım. Fiile sorulan nasıl, neden sorularını biz ne diyoruz arkadaşlar? Durum zarfı diyoruz. Ve nasıl, neden sorularını sorduğumuzda eğer bir cevap alıyorsak biz bunun adını ne diyoruz arkadaşlar? Durum zarfı diyoruz. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Çıkmak ne arkadaşlar? Fiil. Nasıl çıkacaksın? Ağır ağır çıkacaksın. Fiil nitelediği için ne olmuş arkadaşlar? Durum zarfı olmuş. Bu gece yıldızlar pırıl pırıl parlıyor. Parlamak ne? Fiil. Nasıl nasıl parlıyor? Pırıl pırıl parlıyor. Öylesi nedir arkadaşlar? Durum zarfı. Koskoca denizi yüzerek geçti. Geçmek ne? Fiil. Nasıl geçti? Yüzerek geçti arkadaşlar. Yine fiil nitelediği için ne olmuş? Durum zarfı olmuş. Geç uyandığı için otobüsü kaçırdı. Şemsiyesini alamadığından ıslandı. Bunlar da arkadaşlar nedir? Zarftır. Ve notumuz var. Niteleme sıfatı ile zarfı birbirine karıştırmayalım. Niteleme sıfatı arkadaşlar ismin önüne gelir ve ismin önüne geldiği için de büyük insanlar. Nasıl insan? Büyük insan. İsmin önüne geldiği için ne olmuş arkadaşlar? Sıfat olmuş. Ama büyük düşünmeli derken düşünmek ne arkadaşlar? Fiil mi? Fiil. Fiilin önüne geldiği için ne olmuş arkadaşlar? Büyük zarf olmuş. İyi bir üniversite kazanmak için çok çalıştı. Üniversite ne arkadaşlar? İsim. Buradaki iyi ne arkadaşlar? İsmin önüne geldiği için sıfat. Peki çalışmak ne arkadaşlar? Fiil. Fiilin önüne geldiği için ne olmuş? Zarf olmuş. Geçiyorum arkadaşlar ikinci başlığıma, yer yön zarfı. Yer yön zarfı arkadaşlar nere sorusunun bize cevabını verir. İleri, geri, aşağı, yukarı, öte, beri, geri vesaire vesaire vesaire. Yaşlı kadını yukarı çıkardık. Nereye çıkardık arkadaşlar? Yukarı çıkardık. Öyleyse ne olmuş arkadaşlar? Yer yön zarfı mı olmuş mu? Olmuş.
Devam edelim arkadaşlar. Odanın penceresinden içeri girdi. Nereye girdi arkadaşlar? İçeri girdi. Öyleyse ne oldu? Yer yön zarfı oldu. Peki bir tane önemli bir notumuz var, uyarımız var. Yer yön zarfı ile arkadaşlar dolaylı tümleç yer tamlayıcısını karıştırmayalım. Şimdi arkadaşlar yer yön zarfı nere sorusunun bize cevabını veriyordu. Dolaylı tümleç ise nereye sorusunun bize cevabını veriyordu. Bütün kitaplarını aşağı indirdi. Nereye indirdi? Aşağı. Biraz önce kütüphaneye gidiyordu. Nereye gidiyordu? Kütüphaneye. Nere? Aşağı. Nereye? Kütüphaneye. Öyleyse nereye sorusunun cevabını veren dolaylı tümleç zarf değil. Nere sorusunun cevabını veren arkadaşlar zarftır. Yer yön zarfıdır. Yer yön zarfları çekim eki alırsa ikinci uyarımız ne olur arkadaşlar? İsim olur. Işık odadan içeri sızıyordu. Nereye sızıyordu? Yine fiili nitelemiş arkadaşlar. İçeri. Öyleyse nedir arkadaşlar? Yer yön zarfı. Işık odadan içeriye sızıyordu dediğimde arkadaşlar burada ne olmuş arkadaşlar artık? İsim olmuş. İleriyi göremeyen adam geriye gitmeye mecburdur dediğimde ise arkadaşlar ileriye ve geriye ne olmuş artık? Yer yön zarfı değil, çekim eki aldığı için isim olmuş. Yer yön zarflarını sıfatla karıştırmayalım diye yine bir uyarımız var. Biz yukarı kat, bizi yukarı katta göremeyince daha yukarı çıkmış. Şimdi arkadaşlar burada kat ne? İsim mi? İsim. İsmin önüne geldiği için buradaki yukarı ne olmuş arkadaşlar? Sıfat olmuş. Ama çıkmak ne arkadaşlar? Fiil mi? Fiil. Yukarı çıkmak dediğimde arkadaşlar fiilin önüne geldiği için ne olmuş? Yer yön zarfı olmuş. Geçtim arkadaşlar üçüncüsü zaman zarfı. Zaman zarfı da arkadaşlar bizlere ne zaman sorusunun cevabını veriyor. Gökyüzünü seyrederdik geceleyin buralarda. Ne zaman seyrederdik? Geceleyin. Seyretmek fiil mi? Fiil. Fiili nitelediği için ne olmuş arkadaşlar? Zaman zarfı olmuş. Aldığım kitabı az sonra getireceğim. Getireceğim, getirmek fiil mi? Fiil. Ne zaman getireceğim? Az sonra. Öylesi nedir arkadaşlar? Zaman zarfı. Program saat on üçte başlayacak. Ne zaman başlayacak? Saat on üçte. Öylesi nedir arkadaşlar? Yine zaman zarfı. Zeynepler Temmuz ayında tatile gidecekler. Zeynepler ne zaman gidecekler? Temmuz ayında. Öyleyse nedir arkadaşlar? Zaman zarfı. Zaman zarfları fiilin veya fiilimsinin Yapılış zamanını belirtir. Bu özelliği olmayan sözcükler zarf değildir arkadaşlar. Bu akşam akşamı seyredelim terasta. Şimdi seyredelim ne arkadaşlar? Fiil. Ne zaman seyredelim? Bu akşam. Bakın soruyu Türkçe'de dil bilgisi sorularını çok iyi yapabilmeniz için soruları çok ve çok net sormalısınız. Ne zaman seyredelim? Bu akşam. Öyleyse buradaki bu akşam nedir arkadaşlar? Zaman zarfı. Akşama demişim. Bu da arkadaşlar isim görevinde kullanılmış. Geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü başlığımız miktar zarfı. Diğer adı azlık çokluk zarfı. Ve biz fiili arkadaşlar ne kadar sorusunun cevabını ne kadar sorusunu sorduğumuzda cevabını aldığımız sözcükler bizi neyi veriyor arkadaşlar? Miktar zarfını veriyor. Biraz, daha, çok, epey, hayli, oldukça, azıcık, pek, çok, en, eksik, fazla, gayet az vesaire vesaire vesaire. Şimdi bakalım örneklerimiz arkadaşlar. Onlar burada biraz beklesin. Ne kadar beklesin arkadaşlar? Biraz. Bu ödülü çok çalışarak kazandı. Ne kadar kazandı? Çok. En güzel yıllarımı, en güzel yıllarımı orada geçirdim. Buradaki en de ne olmuş arkadaşlar? Miktar zarfı olmuş. Ali hayli hızlı konuşuyor. Konuşuyor ne? Fiil. Nasıl konuşuyor? Hızlı konuşuyor. Buradaki hızlı ne arkadaşlar? Durum zarfı. Hayli ise arkadaşlar miktar zarfı olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Devam edelim. Sıfatlarla miktar zarflarını karıştırmayınız diye bir uyarımız var, notumuz var. Çok para istiyorsan çok çalışmalısın. Şimdi para ne? İsim. İsmin önüne geldiği için buradaki çok ne? Sıfat. Çalışmak ne? Fiil. Fiilin önüne geldiği için buradaki çok ne arkadaşlar? Miktar zarfı. Devam ediyorum arkadaşlar. Soru zarfı. Soru zarfı da arkadaşlar nasıl, ne zaman, ni, neden, niçin, ne kadar, niye, ne gibi sözcükleri soru zarfı arkadaşlar özelliği gösterir. Ve durum zarfının sorusu nasıl, neden, niçin, zaman zarfının sorusu ne zaman, yer yön zarfının sorusu nere, zaman zarfının sorusu işte ne zaman, azlık çokluk miktar zarfının sorusu ne kadar. Bunların hepsi arkadaşlar soru zarfının sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Ve soru zarfının arkadaşlar mutlaka ne olacak? Soru işareti olacak. Bu otobüs ne zaman kalkacak? Şimdi buradaki ne zaman ne olmuş arkadaşlar? Kalkmayı nitelediği için Soru zarfı olmuş. Neden bana da söylemediniz? Buradaki neden arkadaşlar ne olmuş? Soru zarfı olmuş. Sınavın bitmesine ne kadar kaldı? Buradaki ne kadar ne olmuş artık arkadaşlar? Soru zarfı olmuş. Ne bakıyorsun bana? Buradaki ne bakmak? Bakmak fiil olduğu için, fiil nitelediği için ne olmuş? Soru zarfı olmuş. Şimdi arkadaşlar şurada bütün anlattığımız konunun adeta özeti durumunda çok önemli bir uyarı arkadaşlar. Çok önemli bir not. Ne sözcüğü zamir görevinde de kullanabilir, sıfat görevinde de kullanılabilir, zarf görevinde de kullanabilir. Bu demek şu oluyor ki arkadaşlar, her gördüğümüz sakallı dedemiz değil. Her gördüğümüz ne soru zarfı değil arkadaşlar. Şimdi sıfat ismin önüne geliyordu. Burada hemfikiriz. Zamir ise arkadaşlar ismin yerine geliyor arkadaşlar. Zarf ise fiilin önüne geliyor. Şimdi örneklerde daha iyi anlayacağız. Ne korkuyorsun bu küçücük köpekten? Korkmak ne? Fiil mi? Fiil. Fiilin nitelediği için ne olmuş arkadaşlar buradaki ne? Soru zarfı olmuş. Ne gün gideceksiniz? Gün ne arkadaşlar? İsim mi? İsim. İsmin önüne geldiği için, günün nitelediği için ne olmuş? Soru sıfatı olmuş arkadaşlar. Pazardan ne aldın? Zamir ismin yerine tutuyordu. Pazardan ne aldın? Elma aldım, portakal aldım vesaire vesaire vesaire. İsmin yerini tuttuğu için ne olmuş arkadaşlar? Soru zamiri olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, az önce zarflar konusunu anlattık arkadaşlar. Şimdi sizler için minik bir örnek hazırladım. Hem konuyu daha iyi pekiştirmeniz için hem de konuyu daha iyi anlamanız için. Şimdi burada örneklerimiz var. Hangi zarf türü olduğuna dair ne yapacağız arkadaşlar? Yanlarına tik atacağız. Ne zaman geldin? Şimdi ne zaman geldin arkadaşlar? Bir soru zarfı var mı arkadaşlar? Var. Ve bana bir soru soruyor mu? Soruyor. Öyleyse nedir? Soru zarfı. Soğuk davranıyor. Nasıl davranıyor? Soğuk davranıyor. Öyleyse nedir? Durum zarfı. Çok konuştun. Ne kadar konuştun? Çok konuştun. Öyleyse nedir? Bana bir miktar bildirdiği için miktar zarfı. Haftaya gidiyormuş. Ne zaman gidiyormuş? Bir zaman bildirdiği için ne oldu? Zaman zarfı oldu. İleri gider misin? Nereye gider misin? İleri, ileri, geri, öte, beri neydi? Yer yön zarfıydı. Nasıl çalıştın? Nasıl çalıştın dediğiniz arkadaşlar bir soru zarfım var mı? Bir soru soruyor mu? Soruyor. Şaşkın şaşkın bakıyor. Nasıl bakıyor? Şaşkın şaşkın bakıyor. Bir durum zarfı var arkadaşlar. Bu yıl mezun olacakmış.
Ne zaman mezun olacak? Bu yıl mezun olacak. Öyleyse nedir? Zaman zarfıdır arkadaşlar. Konuyu pek anlayamadım. Pek anlayamadım arkadaşlar. Yine bana bir miktar bildiriyor mu? Bildiriyor. Az anlayamadım, çok anlayamadım, pek anlayamadım. Öyleyse nedir? Miktar zarfı olarak karşımıza çıkıyor. Ne kadar kaldı? Bak, bir soru bildiriyor mu arkadaşlar? Soru işareti olduğu için bildiriyor. Öyleyse nedir? Soru zarfı. Dün seni aradım. Ne zaman aradım arkadaşlar? Dün aradım. Zaman bildirdiği için ne oldu? Zaman zarfı oldu. Ansızın çıka geldi. Nasıl çıka geldi? Ansızın durum zarfı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Koşa koşa çıktı. Nasıl çıktı? Koşa koşa. Öylesi nedir arkadaşlar? Durum zarfı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Geri gelir misin? Nereye gelir misin arkadaşlar? Geri. Öyleyse nedir arkadaşlar? Yer yön zarfı mıdır? Evet. Önceden almıştım. Ne zaman almıştım arkadaşlar? Önceden. Bir zaman bildiriyor mu? Evet. Öyleyse nedir? Zaman zarfı olarak karşımıza çıkıyor. Aşağı ininiz. Nereye ininiz? Aşağı. Öyleyse nedir? Yer yön zarfı mıdır? Evet. Demin buradaydı. Bir zaman bildiriyor mu arkadaşlar? Demin, az önce vesaire. Öyleyse nedir? Zaman zarfı. Ne zamana kadar sizde kalacak? Bir soru soruyor mu arkadaşlar bizlere? Evet. Nedir öyleyse? Soru zarfı olarak karşımıza çıkıyor. Dışarı çıkmış. Nereye çıkmış? Dışarı. Yer yön bildirdiği için arkadaşlar ne olmuş? Yer yön zarfı olmuş. Zarflar konusunu arkadaşlar burada noktalıyoruz. Umarım sizler için başarılı, umarım sizler için verimli bir ders olmuştur diyorum ve sağlıcakla kalın.